Değerli arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Bugün sizle K P S S A grubunda K P S S'nin ardından puanı aldıktan sonra başımıza neler gelebileceğine dair bir kayıt yapmak istedim. Bunu beraberce öğrenelim istedim. Yani sistem nasıl işliyor aslında biraz da bunu tanıyalım istedim diyor. Ve hikayeye başlamadan önce kanala abone olmanızı sizden rica ediyorum. Değerli arkadaşlarım, bildiğiniz gibi kamu personeli seçme sınavına girdiğiniz zaman aldığınız puan A grubu atamalarda, A grubu atamalarda yani uzmanlık, müfettiş gibi kadrolarda bir başka sınavın ya da bir başka mülakatın yolunu açmakla sadece mükellef. B grubu kadrolarda ise aldığınız puan genel atamalarda kullanılabiliyor. Elbette ki istisnai kadrolar yine olabilir diyor. Ve sınava girdik, puanımızı aldık. Başımıza neler gelecek bunları sizle paylaşmak istiyorum. Dediğim gibi, dediğim gibi sınava girdikten ve sonucumuzu aldıktan sonra ilan bekliyoruz. Peki bu ilan ne demek? Buyurun bakalım. İlan bekliyoruz dedim ya. İşte bu ilan şu an ekranda gördüğünüz gibi bir ilan. Diyor ki iki bin yirmi dört Gelir İdaresi Başkanlığı Gelir Uzmanlığı Yardımcılığı Giriş Sınavı Başvuru Kılavuzu. Bunu internetten tüm e, burada kullanacağım belgeler açık kaynaklardan alınıyor kıymetli arkadaşlarım. Bilgilerinizi tekrar sunalım. Biz diyor sizinle diyor e, tarih olarak tarih olarak e, yirmi dokuz Haziran iki bin yirmi dört Cumartesi günü. Dikkat, yirmi dokuz Haziran iki bin yirmi dört. Bu geçmiş bir sınavın tüm elindeki belgeler de açık olduğu için kullandığım bir ilanı. yirmi dokuz Haziran iki bin yirmi dört Cumartesi günü bir sınav yapacağız. Bu sınavı işte Ankara, İstanbul, İzmir ama başvuruya göre özünde Ankara'da yapacağız demeye getiriyor. doksan dakika bir süre vereceğiz diyor. Ve iki bin yirmi iki veya iki bin yirmi üç yıllarında yapılan K P S S P kırk sekiz puan türünde altmış beş ve üzeri adayı, üzeri puan olan adaylar sınava başvurabileceklerdir diye bir ilan çıkartıyor. Elbette ki bu geçmiş bir sınav bin dokuz yüz seksen dokuz ve sonrası tarihler. Yani doğum tarihi olarak otuz beş yaş sınırı yine burada var kıymetli arkadaşlar. Bizim neden iki bin yirmi dört sınavı yok diye soracaksınız. Çünkü henüz iki bin yirmi dört sınavı yapılmadı. Bu nedenle yok bu hikayede. iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç yıllarından hani sınavın geçerli iki yıl demiştik ya. Evet, aldığınız P kırk sekiz puan türüne göre bir başvuru alacağım. Peki bu başvurular nasıl olacak? İlk olarak bir ön başvuru istiyor. Ön başvuruda belli bir para istiyor. Ve aslında açılan toplam kadro bin iki yüz yetmiş bir kişilik. Nasıl? Adana'dan yirmi, Adıyaman'dan yirmi beş, Aksaray'da on iki, atlayarak geçiyorum. İşte Bursa'da otuz, İstanbul'da yedi yüz elli dokuz, İzmir'de otuz, Kahramanmaraş'ta kırk kişi ya da işte aşağıda Tekirdağ'da on kişi, Tokat'ta beş kişi gibi bir ilan. Toplam sayı bin iki yüz yetmiş bir kişi. Bu bin iki yüz yetmiş bir kişi bu iller arasından, bu iller arasından beş tercih yapabilir. Hani üniversite sınavına girerken siz Bir puan aldınız. Bu puanla olası veya istediğiniz bölümleri, okulları, illeri yazarak bir tercih yaptınız ya. Aynısı burada geçerli. Gelir uzman yardımcılığı sınavında olan durumu anlatıyorum spesifik olarak. İşte biz size belli bir kadro verdik. Evet, altmış beş ve üzerinde puan alanlar sınava başvurabilecek ama ama aması şu. Siz bunlara başvurduğunuzda, bu illerden beş tane seçip başvurduğunda yazılı sınava, hangi yazılı sınav? İşte gelir uzman yardımcılığı yazılı sınavına katılabilmek için yirmi kontenjanın, Adana için konuşuyorum, dört katı aday, yani ilk seksen kişi içerisinde olursanız Adana'da, Adana'dan sınava girebileceksiniz. Şimdi biz buradan beş tane il seçeceğiz. Puanı belirleyelim. Diyelim ki bizim P kırk sekiz puanımız altmış altı olsun. Bizim altmış altı puanımız var ve beş tane de il belirleyelim. Mesela Adana. İlk sıraya ben Antalya yazıyorum. Antalya otuz kişi alacak. Demektir ki bu. Bunun dört katı, yani yüz yirmi kişi yazılı sınava davet edilecek. İkinci tercihime İzmir yazıyorum. İzmir'de dört katı, yani yüz yirmi kişi. Üçüncü tercihime, tercihime Bursa yazıyorum. Bursa'da bakınız kontenjan kaç kişi? otuz kişi. Bunun da dört katı aday yazılı sınava davet edilecek. Buradan da bir yüz yirmi geldi. Dördüncü sıraya ben bakıyorum buradan Tekirdağ yazıyorum. Bu da on kişi alıyor. dört katı, yani kırk kişi yazılı sınava davet edilecek. Ve son sıraya da İstanbul yazıyorum. İstanbul'da gördüğünüz gibi yedi yüz elli dokuz kişi bir kadro var. E bunun dört katı aday sınava davet edecek. İstanbul'u neden yazdım? İstanbul'u şu yüzden yazdım. Ya olur da benim puanım düşük. Yukarıdaki iller gelmezse en azından İstanbul olsun da İstanbul'dan sınava gireyim diye yazdım. Bakın ne diyor başvuru kılavuzunda. Ee, ön başvuru yaparak ön başvuru ücretini yatıran adaylardan en yüksek puandan aşağıya doğru sıralanacaktır. Her il için atama yapılacak kadronun en fazla dört katı aday nihai başvuru yapacak. Siz başvuruyu yaptınız ve bekliyorsunuz. Başka burada bilmemiz gereken, bize hatırlatılması gereken bir şey var mı diye gözden geçiriyorum. Elbette ki benim gireceğim bu sınavda hangi derslerle karşı karşıya kalacağım ve kaç soruyla karşı karşıya kalacağım bu başvuru kılavuzunda belirtilmiş. Sınavda aşağıda belirtilen konularda çoktan seçmeli altmış tane soru bulunacaktır diyor. Hangi dersler var? Atatürk İlkeleri ve İnkılap Tarihi yüzde beş ki bunun anlamı üç tane soru soracağım demektir. Hukuk grubunun ağırlığı yüzde yirmi beş, bu on beş soru demektir. İktisat grubunun ağırlığı yüzde yirmi ki bu on iki soru demektir. Maliye grubunun yüzde yirmi beş, muhasebe grubunun yüzde yirmi beş, bunlar da on beşer soru demektir. Siz altmış çoktan seçmeli sorunun bulunduğu bu sınava gireceksiniz. Tekrar ediyorum, bu sınava gireceksiniz. Her bir il için, örneğin ben Antalya için girmek istedim ya, evet, bunun yüz yirmi kişilik bir sınav kadrosu var. Sınav kadrosundan bahsediyorum. Evet. Bu sınavda, yani gelir uzman yardımcılığının seçme sınavında kıymetli arkadaşlarım, Kadronun iki katı, yani otuz kişinin iki katı, ilk altmış kişi puan sıralamasına göre yüz yirmi kişi arasından ilk altmışa girersem sözlü mülakata gidiyorum demektir. Tekrar ediyorum. Gelir uzman yardımcılığı sınavından alacağım puanla yeniden bir sıralama yapılıyor. Burada da açılan kadronun iki katı ilk altmışa girenler sözlü mülakata davet ediliyor diyor söz konusu kılavuz. Bakın burada da bunu anlatıyor. İşte yazılı sınav aşağıdaki formül kullanılarak, formülü bilmenizin bir değeri yok. Ha, bir unsur daha var. Elbette ki bunu da atladım. İlk altmış arasında girmemiz gerekiyor ama bu yapılan gelir uzman yardımcılığı seçme sınavından da dikkat yetmiş ve üzeri puan alacaksınız. Yani buradaki sınır değer, sınır puan yetmiş puan. yetmiş puan üzerinde alırsanız ve ilk altmışa, Antalya için konuşuyorum, İlk altmış kişi arasında da bulunursanız mülakata davet edileceksiniz diyor. Bu sınavı Ö S Y M hazırlıyor. Bu Ö S Y M'nin hazırladığı ilk gelir uzman yardımcılığı sınavıydı. Tekrar bilginize sunmuş olayım. Peki biz şimdi ne yaptık? Kısaca bir toplama yapayım. Biz K P S S'ye girdik. Puanımızı aldık. P kırk sekizi ben altmış altı aldım. Çok başarılı sayılmam. altmış altı puanım var. E, gelir uzman yardımcılığı için bin iki yüz yetmiş bir kişilik bir kadro açıldı. Ben bu kadro baktım nasıl dağıtılmış. Sıralama yaptım. İşte birinci sıraya Antalya, ikinci sıraya İzmir, üçüncü sıraya Bursa'yı, dördüncü sıraya Tekirdağ, beşinci sıraya İstanbul'u yazdım. Ve yazılı sınava girmek istiyorum. Ama hangi ilden gireceğim? Şimdi bakın bunu Ö S Y M nasıl ilan etmiş. Başvurular bittiğinde her il için başvuran aday sayısı ve bu adayların en yüksek ve en düşük puanları ilan edilmiş. Örneğin Adana için seksen kişilik bir kontenjan varmış. Yani bu ne demektir? Normalde yirmi kişi alacağız. Bunun dört katını yazılı sınava çağırıyoruz ya, evet. seksen kişi yazılı sınava girmek için e, girebilir. sekseni de başvurmuş. En düşük puan altmış altı, en yüksek puan seksen beşte kapatmış. Adana ili için, Adıyaman ili için, tüm iller için bakın Ö S Y M bunu bu şekilde ilan ediyor. Ben beş tercih yapmıştım ve birinci sıraya Antalya'yı yazmıştım altmış altı puanımla. Bakalım Antalya'da kırk kişilik kadro için yüz yirmi kişi sınava davet ediliyor. Evet. yüz yirmi kişi başvurmuş. Evet. Hiç boş kontenjan kalmamış ve en düşük puan altmış dokuz olmuş. Dolayısıyla benim puanım altmış altı. Ben Antalya için sınava girmeye hak kazanamadım. İkinci tercihim neresiydi? İzmir'di. İzmir'de yine yüz yirmi kişi sınava girecekti. yüz yirmi kişinin yüz yirmisi de başvurmuş ve taban puan altmış dokuzda kalmış. Ben İzmir için de sınava girmeyi başaramadım kıymetli dostlar. Üçüncü sıraya Bursa'yı yazmıştım. Bursa'da yine yüz yirmi kişi sınava girecekti. yüz yirmi kişi başvurmuş. yetmiş taban puanla kapatmış. Dolayısıyla ben Bursa'ya da giremedim çünkü benim puanım altmış altı. Tekirdağ kaldı. Ufak ufak galiba sınava girme hakkımı kaybediyorum ama. Tekirdağ'da on kişi vardı. Bunun dört katı yazılı sınava, yani kırk kişilik bir kontenjanımız vardı. kırk kişi başvurmuş ve taban puanı yine altmış sekizde kapatmış. Ben Tekirdağ'da giremedim çünkü benim puanım altmış altı. Son sıraya ise kendimi garanti adı altına almak adına, konuşamadım Kandıralı değil mi? Öyle bir şey oldum yine. Heh. Kendimi garanti altına almak adına en çok kontenjanın ayrıldığı İstanbul'a başvurdum. İstanbul'da üç bin otuz altı kişi sınava girecek. Yani yedi yüz elli dokuz kişilik kadronun dört katı sınava girecekti ya. Evet. Dikkat. Yerleşen aday sayısı bin yüz on altı. Bunun anlamı ne biliyor musunuz? bin dokuz yüz yirmi kişi bu sınava başvurmamış. İstanbul sınav için yeterli adayı bulamamış. Taban puan altmış beş. O zaman benim puanım altmış altı. Evet, ben İstanbul için sınava girmeye hak kazandım değerli arkadaşlarım. Tekrar diyorum, İstanbul için sınava girmeye hak kazandım. Benim puanım altmış altı altmış beş taban puanı. Şimdi burada size enteresan iller göstereyim. Mesela boşta kalan kontenjanlar var. Adıyaman'da yetmiş yedi kişilik. Ardahan'da on beş kişilik. Kayda değerleri elbette ki söylüyorum. Batman'da otuz iki kişilik. Diyarbakır'da otuz bir kişilik. Hatay'da iki yüz on yedi kişilik. Maraş'ta seksen yedi kişilik. Mardin'de yirmi iki kişilik. Ya da Urfa'da on sekiz kişilik, Tunceli'de on dört kişilik boş kontenjan kalmış. Yani gerekli sayıda aday sınava dahi başvurmamış. Yazılı sınava girmek için dahi başvurmamış. Hemen totalde bir sayı vermek gerekirse değerli arkadaşlar şöyle bir açıklama yapayım size. Bu sınav için açılan kadro bin iki yüz yetmiş bir kişiydi. Ve bunun dört katı aday, yani beş bin seksen dört kişi seçme sınavına girecekti. Ancak seçme sınavına giren kişi sayısı iki bin beş yüz otuz sekizde kaldı değerli arkadaşlarım. iki bin beş yüz otuz sekiz kişi başvuruda bulundu. Geri kalan kadrolar boşta kaldı. Peki ne oldu biliyor musunuz? Ö S Y M Gelir Uzman Yardımcılığı sınavını yaptı. Ve yetmiş üzeri alan toplam bin iki yüz yetmiş bir kişilik bir kadro vardı ya. Bu şu demektir, bin iki yüz yetmiş bir kişi kadro var. Bunun iki katını da mülakata çağıracağız. Yani yaklaşık iki bin beş yüz kırk iki kişi gibi bir şey oluyor galiba. iki bin beş yüz kişinin mülakata kalması gerekiyordu. Yazılı sınav sonrasında mülakata kalan kişi sayısı sadece yüz elli sekiz oldu arkadaşlar. Yani bin iki yüz yetmiş bir kişilik kadronun sadece yüz elli sekiz tanesi mülakat gördü. Hadi mülakatın tam sonuçlarını da biliyoruz ama bunları burada ilerletmek istemem.
Yaklaşık bin yüz kişilik kadro boşta demektir. bin yüz kişilik kadronuz boşta ve bu alım noktalandı. Bu nedenle gelir uzman yardımcısı için bir sınav daha olacağını bekliyoruz. Biliyoruz. Yakın zamanda gerçekleşir. Ha bu yakın zaman belki iki bin yirmi beş K P S S'sinin içine alır. Belki almaz. Ama e, puanı olan arkadaşların çalışmaya başlamasını isterim. İktisat özelinde konuşacak olursam gelir uzman yardımcılığı sınavında hangi dersler vardı? İşte Atatürk ilkeleri, inkılap tarihi vardı, hukuk vardı, iktisat vardı, maliye vardı, muhasebe vardı. İktisatta neler vardı biliyor musunuz? İktisatta makro vardı, mikro vardı. İsterseniz onu da size göstereyim. Bakınız olan dersler bunlar. Makro, mikro, uluslararası iktisat, işletme iktisadı, uluslararası ekonomik ilişkiler ve kuruluşlar. Burada sadece işletme iktisadı bizim konumuzun biraz dışında. Onun da e, gelir uzman yardımcılığı sınavına yakın ders kaydını çekip yine YouTube'da kanalımda yayınlayacağım. Kanala abone olup videoları beğenip arkadaşlarınıza benden bahsederseniz çok memnun olurum kıymetli dostlar. Tamam, bunu anlattım. Başka bir sınav örneği verelim. Bu sefer de vergi müfettiş yardımcılığıyla ilgili bir anlatım gerçekleştireyim size. Bu vergi müfettiş yardımcılığı yine geçmiş bir sınav. Tarihi ne? Tarihi yirmi üç yirmi dört Mart iki bin yirmi dört. Kaç kişilik bir kadro? üç yüz kişilik bir alım yapılacak. Bunun iki yüz yetmiş tanesi İ B F, hukuk, S B F gibi fakültelerden, otuz tanesi mühendislik fakültelerinden geliyor. Biz iki yüz yetmiş kişilik kadroya odaklanalım. Bu iki yüz yetmiş kişilik kadro iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç K P S S'lerinden alınan, burada puan türleri farklı. P on yedi kabul, P on sekiz kabul, P yirmi iki kabul, P yirmi üç kabul, P yirmi yedi kabul, P yirmi sekiz kabul, P kırk yedi ya da P kırk sekiz. Bu puan türlerinin herhangi bir tanesinden kaç tane puan, puan türü var? iki, dört, altı, yedi, yedi, sekiz tane puan türünden bir istekte bulunuyor. seksen ve üzerinde alma koşulu getirmiş kıymetli dostlar. Ben altmış altı puanla zaten bu sınava giremiyorum değil mi? Evet. Bu sınav bizim için, yani hukuk, siyasal bilgiler, İ B F için söylüyorum burada. Klasik usulde yazılı yapılıyor. Ardından da sözlü mülakat gerçekleştiriliyor. Yazılı sınavda başarılı olamayanlar sözlüğe çağrılmıyorlar. Burada durum bu. Dediğim gibi bu yazılı sınav girişi için yine aranan kriterlerimiz var. Bu aranan kriterlerde otuz beş yaş sınırı yine geçerli. otuz beş yaş sınırı, yani bin dokuz yüz seksen dokuz ve sonrası tarihi yine geçerli. Vergi müfettiş yardımcılığında bu sınava en fazla iki defa katılmış olmak bir ön koşuldur kıymetli arkadaşlar. Bunu da gözden kaçırmayın diyorum ben size.
Peki bu yazılı sınavda başarılı olma koşulları neler? Buna bakalım. Diyor ki ilk olarak sınava girebilmek için ilk bin üç yüz elli aday arasında olacaksınız. P kırk sekiz, kırk yedi, yirmi sekiz, yirmi yedi neyse. Bunlardan aldığınız puan türlerinde ilk bin üç yüz elli aday arasında olacaksınız. Tamam. Sınava girebilmek için bu bir ön koşul. Bu ilk bin üç yüz elli aday içerisinde yer, yer aldınız, sınava başvurdunuz. Peki hangi konulardan sınava giriyorsunuz? Hukuk, muhasebe, maliye, iktisat. İktisatta neler var? Mikro ve makro, iktisat düşünceler tarihi, para teorisi politikası, Türkiye ekonomisi, uluslararası iktisat ve iktisadi kuruluşlar. Yani yine bizim müfredatımızın birebir aynısı diyebiliriz. Peki vergi müfettiş yardımcılığında değerlendirme nasıl yapılıyor? Yazılı sınavdan başarılı sayılmak için sınav oturumlarının her birinden alınan not elli ve ortalama olarak da altmış beşten aşağı olmaması gerektiği ilan ediliyor. Bunun üzerine, bunun üzerine en yukarıdan başlayarak bir puan sıralaması yapılıyor yazılı sınav sonucunda ve mülakata girmek için hak kazanan arkadaşları belirleyip mülakata çağırıyorlar. Mülakatta ne var? Yazılı sınav sonucunda başarılı olan adaylardan en yüksek puan alan adaydan başlamak üzere atama yapılacak kadro sayısının iki katı. E bizim kadromuz kaç? iki yüz yetmiş kişi. Bunun iki katı ne yapar? beş yüz kırk kişi. Yani ne oldu? bin üç yüz kişi küsür kişiyi sınava davet ettik. Bunların arasındaki ilk beş yüz kırka girenler mülakat hakkı kazanacaklar. Bu mülakatlar dahilinde de yerleştirme yapılacak. Peki ne oluyor? Bu sınav nasıl devam ediyor? Şimdi bundan bahsedeyim size. Burada size vereceğim bilgilerin hepsi açık kaynaklar. Tekrar ediyorum, yasa dışı bir iş yok. İnternete girdiğinizde bakanlığın sitesinde bunlar duruyor. Ne olur ne olmaz ben bunu söyleyip kendimi sağlam alayım. Ve bakın burada yapılan sınavda mülakata katılmaya hak kazananların sınav tarihleri listeleniyor. Kaç kişi mülakata kalmış? Mülakata iktisadi erdemlerden kalan kişi sayısı yüz kırk, yüz kırk üç. Kaç kişi kalmalıydı? beş yüz kırk kişi kalmalıydı. Dikkatinizi çekerim. Peki bu mülakatlar sonucunda ne olduğunu merak ediyorsanız onu da göstereyim. Bu mülakatlar sonucunda da işte bakın tüm, yani üç yüz kişilik kadronun hepsi için konuşuyorum. Yaklaşık olarak yüz dokuz kişi ne olmuş? Kuruma kabul edilmiş. Ne gelir uzman yardımcılığı ne vergi müfettiş yardımcılığı istediği kadar adayı bulamamış, mülakata sokamamış ve kuruma başlatamamış. Orada da açık kadro var. Şu anda yani Aralık ayının ortalarındayız biz. iki bin yirmi dört Aralık'ın ortalarındayız şu anda. Halihazırda sürdürülen bir vergi müfettiş yardımcılığı alım sınavı daha var. Onunla da ilgili hemen bir bilgi vereyim.
Bakın burada da yine hemen Ocak ayının başında yapılacak e, sınav için, yani dört beş Ocak iki bin yirmi beşte yapılacak sınav için yetmiş beş kişilik bir kadro açılmış. Bunun altmış tanesi bizden, yani hukuk, siyasal, e, iktisadi değer bilimlerden. Evet. Yine on yedi, on sekiz, yirmi iki, yirmi üç, yirmi yedi, yirmi sekiz, kırk yedi ve kırk sekiz puan türlerinden seksen ve üzeri alan adaylar yazılı sınava davet edilecekler. Ee, tabii ki de bu sefer altmış kişi olduğu için sınav altmış kişiden oluşuyor. Yani kadro altmış kişilik ve bunun içinde bunun beş katı, yani ilk üç yüz aday arasında bulunma şartı aranıyor. Sınavda yine ne soruyorlar? Aynı şeyleri soruyorlar. Herhangi bir değişiklik yok. Bunun dışında değerlendirmede herhangi bir değişim yok. Yine aynısı. Akabinde de yine aleni olarak tüm sonuçlar sizinle paylaşılacak değerli dostlar. Bu videoyu çok uzatmadan hemen e, burada keseceğim. Bir sonraki videoda diğer kurum sınavlarından ve bankacılık sınavlarından da bahsedeceğim. Artı e, mikro iktisat, makro iktisat ders anlatımlarımın kayıtları ve yüklenmeleri devam ediyor güncel olarak. Onlara da kanala abone olup ulaşabilirsiniz. Hepinize teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum. İyi çalışmalar kıymetli dostlarım.